Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz dördüncü bölüm Yalı'sında çekimler var arkadaşlar. Yalı'dan kamera arkası görüntüler geldi. Şu an güzel bir paylaşım geldi, anında sizi için aktarıyorum. Güzel paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. Arda arda videolarımız gelecek. Az önce Afra Saraçoğlu'nun eski haliyle paylaştığı canlı yayında soruları yanıtladığı bir videonu size için paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri izleyebilir arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek arda arda, güzel görüntülerimiz olacak. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntülerinden sizler de anında haberdar olmak istiyorsanız tabii ki de kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Güzel paylaşımlarımız arda arda gelecek arkadaşlar. Yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.